Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir papara ile para kazanma videosu ile karşınızdayım. Bu videoda sizlere Gmail hesabı satarak satmış olduğunuz Gmail hesabı başına elli T L para kazanabileceğiniz ve ödemelerinizi de Papara üzerinden alabileceğiniz bir yöntem göstereceğim. Kanalımda Papara ile alakalı videoları sizlere paylaşıyorum. Sizler de bu tarz içerikleri kaçırmamak ve devamının gelmesi için kanalıma abone olup bildirim zillerini açmayı unutmayın. Ekranda sizlere lüksyorum nokta com sitesinin kayıt olma giriş linkini videonun açıklamalar kısmına veriyor olacağım. Ve siz de bu site içerisine erişim sağlayabilirsiniz. Site içerisine de bu şekilde girişimizi gerçekleştirdik. Sitede görev yaparak gelir elde edebiliyoruz. Ama şu anda da kırk sekiz T L'lik bakiyemin biriktiğini görüntüleyebilirsiniz. Şu an site içerisinde yapılabilecek bir görev bulunmuyor. Sadece bir adet görevimiz var. O da video başlığında da sizlere belirttiğim gibi Gmail hesabı satışı yaparak elli T L para kazanabileceksiniz. Buradan zaten görev komutlarını sizlere vermişler. İncelediğimiz zaman öncelikle bu teklifimiz sadece aktif ve aktif edilebilir hesaplar içindir diye belirtmişler. Yeni hesaplar kabul edilmemektedir. Zaten burada üç ile on yıllık Gmail hesaplarının alındığını sizlere söylemişler. Yeni hesap açtığınız zaman bu hesaplar ne yazık ki yeni açıldığı için bu işleme dahil olmamış. Hesabınızın uygunluğu kontrol ediliyor ve bir iki dakika içerisinde site yöneticileri sizlere geri dönüş sağlamış oluyor. Eğer hesabınız uygun ise ekibimiz işlem devamında işte hesabı devir almak için şifre değişikliği veya kişisel bilgilerin değişikliği için sizinle birebir iletişime geçilebilir, ortalama kontrol ve ödeme bir dakika içerisinde tamamlanıyor diye size bilgi veriyor. Bir beş dakika içerisinde anlık olarak elli T L ödemenizi de almış oluyorsunuz. Sizlerin unuttuğu kıyıda köşede hesabınız olabilir. Kullanmamış olabilirsiniz. Açmışsınızdır, şifresini kaydedip bir köşede bekliyor olabilir. Bu tür mail hesaplarınızı boş durması yerine satışa çıkarabilirsiniz. Hatta direkt buradan satış yapabilirsiniz. En azından size maddi bir geri dönüş olur. İşte bu şekilde gmail nokta com olarak yazdıktan sonra gönderebilirsiniz. Site yöneticileri zaten sizinle iletişime geçmiş olacak. Bu arada sınırsız bir şekilde alım varmış. Mesela otuz dört adet mail hesabınız varsa üç yüz dört yüz T L'de kazanabilirsiniz. beş yüz altı yüz T L'de. Hiç yoktan siz de çevrenizde bakının, bu tarz mail hesapları bulursanız alın, buraya elli T L'ye satın. Kendi ticaretinizde bu şekilde yapmış olursunuz. Zaten sistem içerisinden aktif bir şekilde işlem yaptığımız zaman elli coin hesabınıza eklenmiş oluyor. Yani elli T L. İsterseniz de bu parayı Papara üzerinden çekebiliyorsunuz. Buradan günlük bonus görevleri de bulunuyor. Tabi bunları da alabilirsiniz. Şu an site içerisinde bir tane görev var. O da Gmail hesabı satmak. Arkadaşlar siteyi göstereceğim şekil bu kadar. Aklınıza takılan soru ve düşünceleriniz olursa videonun yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bir sonraki Papara ile para kazanma videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.